Arkadaşlar merhaba. Piaget ile yeni sürece başlayalım. Bu bölümümüzde Piaget'den, Vygotsky'den, Steiner'dan ve ekoloji kuramdan bahsedeceğiz. Piaget oldukça önemli bir eğitim bilimcidir arkadaşlar. Piaget'in önemi şuradan kaynaklanır. Çocuk odaklı çalışmalarda öğrenen merkezli ve çocuğun bilişsel gelişiminin ne kadar önemli olduğunu vurgulayan çalışmalarıyla günümüz eğitim sürecine damgasını vurmuş bir isimdir. bin sekiz yüz doksan altı bin dokuz yüz seksen yılları arasında yaşamıştır. Piaget'e göre çocukların dünyası yetişkinlerinkinden farklıdır. Çocukların e, tamamen kendilerine özgü zihinsel işlevleri ve bir bakış açısı vardır. Küçük çocuklar yetişkinlerin bir minyatürü değil. Onlar apayrı ve başlı başına bir e, bireydir, varlıktır arkadaşlar. Piaget'e göre üç ve beş yaş arası çocuklar kişisel deneyimleriyle beslenirler. Bu yaşlarda çocuklar yaptıkları ve ettikleriyle mekaniktirler ve çocukların kaslarını çalıştırdığı, her şeyi merak ettiği, nesneleri merak ettikleri bir dönem olduğu dikkati çeker. Bu nedenle çocuklar sürekli çevresindeki nesneleri evirirler, çevirirler ve bu nesnelerin kolay dağılıp kolay toplanan nesneler olmasına özen gösterilmelidir arkadaşlar. Çünkü nesneyle yaşantı geçirme durumundadırlar. Çocuklar dönemleri itibariyle etkinliklerinde belli bir amaç gözetmezler. Hatta iş olsun diye yaparlar çoğu zaman e, yaptıklarını arkadaşlar. Ve çocukların en çok ilgisini çeken oyun bu nedenle inşaat oyunlarıdır. Bu oyunlar sayesinde çocukların yaratıcılıkları desteklenir. Piaget'e göre öğretmenler çocuğun hayal gücünü desteklemeli ve ona göre, yani Piaget'e göre işlem öncesi dönemde hayal gücü beslenirken buna yönelik etkinliklerin, etkinliklerin de düzenlenmesi önemlidir. Şimdi Piaget'in çocuğun zihinsel olarak nasıl öğrendiğine ilişkin görüşlerine bakacak olursak şunları söyleyebiliriz. Çocuklar yetişkinlerden farklı zihinsel yapıya sahiptirler ve onlar yetişkinlerin bir minyatürü değil, başlı başına birer bireydirler arkadaşlar. Dünyayı algılamaları ve durumla ilgili karar vermeleri sürecinde kendilerine özgü yöntemleri vardır ve yetişkinlerin tarzlarıyla kendi tarzları elbette ki farklıdır. Çocukların zihinsel gelişim dönemlerinin süreçlerinde belli dönemler söz konusudur ve belli dönemlere doğru bir gelişim süreci olduğu söylenir arkadaşlar. Bu dönemler sabitleşmiş bir ardışıklıkta meydana gelir. Ardışıklık da bütün çocuklar için önemli bir e, durumdur arkadaşlar. Zihinsel gelişim dönemleri sabit bir sırada meydana gelmesine karşı farklı çocuklar bir dönemden diğer döneme farklı yaşlarda geçerler. Şimdi farklı yaşlarda geçebilirler ama bu dönemlerin sırası değişmez. Yani işlem öncesi döneminden somut dönemine geçen çocuğun sıra itibariyle somut ve soyut döneme geçeceği bilinir. Fakat bunların aynı yaşta geçmeleri beklenmez. Yani bireysel farklılıklar burada söz konusudur. Zihinsel gelişim, olgunlaşma, deneyim, sosyal etkileşim ve dengelenme olmak üzere birbiriyle ilişkili dört etmenden oluşur. Bu arada şunu da söylememiz gerekir arkadaşlar. Piaget'e göre bilişsel dengesizlik olmadan öğrenme olmaz. Bu nedenle çocuğun yaptıkları, ettikleri her şeyde bir dengesizliğin olması beklenir. Bu sayede öğrenme dediğimiz durum gerçekleşir. Şimdi bu dört sürece baktığımızda neyle başlar arkadaşlar? Olgunlaşma ile başlar. Olgunlaşma fiziksel olgunlaşmadır ve özellikle merkezi sinir sisteminin olgunlaşması bizde beklenir. Olgunlaşma dediğimiz şey aslında şudur. Bir işi yapabilecek, edebilecek seviyeye çocuğun gelmesidir. Deneyim ise arkadaşlar somut nesneler ve onlarla ilgili süreçler doğrultusunda düşünmeyle ilişkilidir. Sosyal etkileşim ise arkadaşlar bir bireyin diğer bireyle iletişim kurması, oynaması, konuşması ve çevresindeki bireylerle etkileşimde bulunabilmesi olarak karşımıza gelir. Dengelenme dediğimiz olay ise arkadaşlar olgunlaşma, deneyim ve sosyalleşme süreçlerinin bir araya gelmesiyle zihinsel yapının yeniden oluşturması, oluşturulması olarak karşımıza gelir. Ve dengelenmenin olabilmesi için dengesizliğin yaşanması gerekir. Her dengesizlik sonucu da çocukların öğrenme e, davranımları gerçekleşir. Şimdi zihinsel gelişim arkadaşlar özellikle üç basamakta karşımıza gelir. Bunlar sezgisel düşünme, somut işlemler dönemi ve soyut işlemler dönemi olarak karşımıza gelmektedir. Şimdi arkadaşlar işlemler zihinsel olarak uygulanan etkinliklerdir ve bu işlemler dediğimiz evre çocukların gerçek düşüncelerinin önemli bir parçasını oluşturmaktadır. Şimdi işlemlerin bilinmesi için gerekli boyutlar var. Bu işlemlerin bilinmesi süreci korunum ve tersine dönüştürebilmeyle karşımıza gelir. Korunum Şimdi daha basit bir örnekle vermemiz gerekirse bir pastayı dörde böldüğünüzdeki unsurla altıya böldüğünüzde çocuk şimdi altı tane pastayı her zaman altı dilimli pastayı her zaman dörde bölünmüş aynı pastadan daha çok zannetmesi, öyle algılaması korunumu kazanamadığı ile ilgilidir. Mesela bir kase çorba ile aynı kasedeki çorbayı daha geniş bir kaba döktüğünüzde geniş kaptaki çorbanın daha çok olduğunu zannetmesi korunum ilkesini kazanamadığını gösterir ve çocukların işlem öncesi dönemde de korunum ilkesini kazanamadığını biliriz. Aynı zamanda tersine dönüştürebilmeyle de çocuklar burada kazanmamışlardır işlem öncesi dönemde arkadaşlar. Tersine çevirebilme, tersine dönüştürebilme en basit anlatımı şudur. Gittiğiniz yoldan eve geri dönemiyorsanız eğer tersine dönüştüremiyorsunuzdur. İşlem öncesindeki çocukların işlem öncesindeki çocukların dönemsel özelliği de tersine çevirebilmeyi, dönüştürebilmeyi beceremiyor olmalarıdır. Bu çok normal bir durumdur. Yani dönemleri itibariyle tersine çevirmemeleri e, yadsınacak bir durum, garipsenecek bir durum değildir. Somut döneme geçildiğinde çocuklar e, tersine çevirebilmeyi ve korunum, korunum özelliklerine sahip olmayı gerçekleştirirler. Bir de arkadaşlar çocukların neyi, nasıl ve hangi koşullarda öğrenebileceği konusunda belli sınırlılıklar söz konusudur. Okul çocuk için yapılmış olmalı ve çocuk için özel tasarlanmış olmalıdır arkadaşlar. Piaget'in yine önemli söylemlerinden bir tanesidir. Yine beraberinde bu söylemlere ilave olarak şunu da söyleyebiliriz. Okul çocuğun bağımsız gelişimine katkıda bulunmalı ve çocukların düzeyine uygun olmalıdır. Bu da önemli bir ifadedir. Piaget'e göre eğitici yani öğretmen çalışmayı düzenleyen, sürdüren ve koruyan kimse olmalıdır. Eğitici her şeyi bilen öğretmen rolünü artık bir kenara bırakmalı. Çocuğun bilgiyi inşa etmesine, çocuğun bilgiyi yapılandırmasına destek olan bir öğretmen rolünü üstlenmelidir. Zaten Piaget yapılandırmacı bir isimdir. Yapılandırmacı süreçte öznel bilgiler edinilmesi önem taşır. Şimdi nesnel bilgiler olsaydı eğer öğretmenin öğreticiliği işe yarayacaktı. Fakat yapılandırmacı ağırlıklı bir isimden yani Piaget'den bahsediyoruz. Burada e, dikte eden, öğreten, kalıpları öğrencilere aktaran bir öğretmen rol modeli yoktur. Öğrenciyle birlikte öğrenen, öğrencinin yani çocuğun öznel bilgiyi edinmesini destekleyen bir rol model vardır ve bu da öğretmenin sürecidir arkadaşlar. Piaget'e göre anaokulu ortamı çocukları Yapay, kısıtlayıcı davranışlara götürmeyecek şekilde düzenlenmesi önemlidir ve bu süreçte çocuklara mutlak suretle sorumluluk verilmesi yine gerekir. Mesela buradaki sorumluluklardan şu bahsedilebilir. Bir hayvanın beslenmesi, bir kedinin beslenmesi, kuşlara yem verilmesi ve sabahleyin uyandığında yapması gerekenler konusunda kendisinin bilinçlenmesi, bilinçlendirilmesi, anne ve babanın bu konudaki yönlendiriciliğinin birazcık daha geri plana atılması şeklinde örneklendirilebilir. Çocuğun verdiği cevaplarda doğruluk ya da yanlışlık buna odaklanılmamalı arkadaşlar. Öğretmen öğretici olmaktan çok bireye, çocuğa yardımcı olan bir kimlik rolü üstlenmelidir. Ayrıca arkadaşlar Piaget'e göre okulun kuruluş amacı çocukların bir takım olanaklarını, olanakları keşfetmelerine yardımcı olmasıdır. Şimdi buna ilaveten şunları da söyleyebiliriz arkadaşlar. Okul dediğimiz süreç çocuğun bir takım keşif duygusunu desteklemeli, sezgisel düşünmeyi de sağlamalıdır. Ve arkasından Vygotsky. Şimdi Piaget ne kadar bilişsel bir isimse Vygotsky de o kadar sosyal bir isimdir arkadaşlar. Yine Vygotsky'nin de yapılandırmacılık ağırlıklı kuramın savunucularından biri olduğunu söylememiz gerekir. Unutmamamız gerekir. Piaget bilişsel kuramcı, Vygotsky sosyal yapılandırmacılıktır. Piaget'e göre zihinsel gelişim ön plandadır ve beraberinde dil gelişir. Vygotsky'ye göre önce gelişen dildir. Dil sayesinde çevreyle etkileşim sağlanır. Bu da zihinsel gelişimi destekler. Bu ayrımı e, aklımızda tutsak iyi olur. Şimdi Vygotsky'ye baktığınızda bin sekiz yüz doksan altı bin dokuz yüz otuz dört yılları arasında yaşamış önemli bir isimdir. Vygotsky bugüne kadar sosyalleşme, sosyal yapının öneminden, kültürel yapının bireyin gelişimini desteklemesinden en fazla ve ilk defa vurgu yapan bir isimdir arkadaşlar. Sosyo-kültürel gelişim kuramında çocuğun kültürel gelişimi sırasında her işlemin iki kez, iki farklı boyutta ortaya çıktığını belirtmesi açısından açıklamaları kayda değerdir. Bir işlem önce kişiler arasında yani sosyal boyutta, daha sonra da bireysel yani psikolojik boyutta olduğu gözlenir. Tüm yüksek zihinsel işlemlerin tabanında sosyal temeller yer almaktadır. Bunlar daha sonra içselleştirilir arkadaşlar. Şimdi ona göre en önemli kültürel araç dildir. Dil sayesinde birey çevreyle etkileşime ve iletişime geçer. Dil ayrıca insanın hem kendisinin hem de başkalarının düşüncelerini, davranışlarını etkilemek için kullanılan bir araçtır. Eğitim ve diğer kültürel etkenler gelişim temellerini bunun üzerine oluşturur arkadaşlar.
Çocuğun çevresindeki sosyo-kültürel ortamla etkileşmesi öğrenmeyi destekleyecektir. Zaten Vygotsky deyince aklınıza bir de yakınsak gelişim kuramı gelmelidir. Yakınsak gelişim kuramının da söyleminde, temelinde bireyin tek başına öğrenmeleriyle çocuğun birbirlerinden etkilenerek öğrenmeleri karşılaştırıldığında her zaman çocuğun birlikte bir akranıyla gerçekleştirdiği öğrenme ortamında daha çok şey kazandığı gözlenmiştir. Yine arkadaşlar diyaloglarda dilin kullanılmasını savunuyor ve diyalogların bireyin kendi davranışlarını yönlendirdiğini de ifade eder Vygotsky. Çocuklarla yetişkinler arasında gerçekleşen diyaloglar sosyal etkileşimi gerçekleşecek. Çocukların içinde yaşadığı kültür ve düşünce biçimi de bu sosyal etkileşim sayesinde çocuğa kazandırılacaktır. Yine arkadaşlar Vygotsky bilişsel gelişimin temelinde mutlak suretle işbirliğinin olduğunu savunur ve bu işbirliği de yine az önce söylemiştik yakınsak gelişim kuramı karşımıza getirir. Çocuğun zihinsel bir işi başarmaya çalışırken kendisinden daha bilgili bir yetişkinle işbirliği yapması, diyaloğa geçmesi ve onun yaşadığı kültüre uygun bi- biçimde düşünmesi ve bu kazanımı edinmesi karşımıza gelecektir. Vygotsky oyunu çocuğun yarattığı hayali bir durum olarak tanımlar. Ancak oyun bilişsel etmenlere dayalı olarak ortaya çıkmaz ve sosyo-duygusal baskıların sonucunda ortaya çıkar. Yani oyundaki kurallar, oyundaki roller, süreç yine sosyokültürel yapıdan bağımsız değildir. Şimdi Vygotsky'ye göre oyun yaratılır. Yani oyun yeni bir oluşumdur. Ve bu oluşum gerçek yaşamdan mutlak parçalar taşır. Bu yüzden oyun çocuğun gerçek yaşamı hakkında bildikleriyle doğrudan ilişkili olmak durumundadır. Şimdi arkadaşlar Vygotsky oyunun sembol kullanma becerisi geliştirmesinde de önemli olduğunu söyler ve sembolik e, süreç oyun e, sayesinde çocuğa kazanır. Şimdi Vygotsky'nin sosyokültürel gelişim kuramının e, kuramını temel alan okul öncesi eğitim programında benimsenmesi gereken noktalardan biri aslında şudur. Çocuklar arasında ve çocukların öğretmenleriyle ilgili ya da çocuğun kendi yetişkin çevresiyle etkileşimi onun kalıcı ve verimli öğrenmeleri desteklemesi anlamına gelir. Vygotsky'ye göre okul öncesi çocuğun, şey, okul öncesi eğitimin çocuğun gelişiminde önemli bir role üstlenir. Çünkü bu çocuklar sürekli bir arada etkileşimleriyle hem dil hem de e, zihinsel gelişimini destekleyecektir.
Çocuğa sunulan etkinlikler onun duyarlı bir yetişkinin desteğiyle beraber daha kalıcı ve verimli öğrenmeleri gerçekleştirmesini sağlayacaktır. Bu sayede çocuğun gelişmekte olan zihinsel becerileri ne yapacaktır? Olgunlaşacaktır arkadaşlar. Şimdi Vygotsky sadece sınıf içi ortamından değil, sınıf dışı yani okul dışı etkinliklerin de öneminden bahseder. Okulun en temel anlamda içinde bulunduğu sosyo-kültürel çevresiyle etkileşim içinde bulunması önemlidir ve bu çocuğun bilişsel gelişimini bu sayede destekleyecektir. Yani bir yerde de yeri geldiğinde etkinliklere çocuğun anne ve babasının da dahil olması sağlanmalıdır. Ve Steiner arkadaşlar. Şimdi Steiner farklı bir söylemde bulunan önemli bir isimdir arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu kuramcı okul öncesi eğitim için önemli sayıltıları olan isimdir arkadaşlar. Şimdi Steiner'ın eğitim anlayışının temelinde hareket sanatı vardır. Anaokulunda başlayan bu sanat okulun temel dersi sayılmaktadır. Steiner'a göre hareket son derece önemlidir. Çünkü çocuk hem ruhsal anlamda hem de bedensel anlamda gelişmekte. Bedenin gelişmesi de ritmik ve orantılı olmalıdır. Önemli olan yarışma veya başarı değil, sağlam bir zihin ve beden gelişimi ile çocuğun potansiyelinin güçlendirilmesidir. Steiner'ın eğitiminde iki durumun önemi e, dikkati çeker. Birincisi kişisel özellikler ve karşılanması gereken e, gereksinimleriyle çocuklar. İkincisi ise kişisel özellikler ve gereksinimleriyle öğretmendir. Şimdi ona göre ana babalar da eğitim sürecine aktif olarak katılmalıdır. Ayrıca ana babalarla eğiticiler çocuklarla birlikte yaşayan kişilerdir. Bu nedenle bu sürece ortak e, katılım gösterilmelidir ve çocuğun bu süreçten bağımsız olmadığı göz önünde bulundurulmalıdır arkadaşlar. Şimdi katı bir eğitim durumuna karşı olduğunu söylemek, e, hani katı bir eğitim tutumuna karşıdır bu adam. Bunu zaten e, söylemlerinden de çok rahat çıkartırsınız arkadaşlar. Programın esnek olmasına vurgu yapar ve çocukların ihtiyaçlarının ön plana alınmasıyla ilgili yine söylemleri vardır. Şimdi toplumda eşitlik kavramına dikkat etmesi de önemlidir. Toplumsal eşitliğe vurgu yapar. Ona göre eğitim okul öncesinde başlamalı. Sosyoekonomik durumu düşük olan ailelerin çocukları bu sürece dahil edildiğinde durumu iyi olan ailenin çocuklarıyla ne yapacaktır? Bu çocuklar dengelenecektir. Bunun öneminden bahseder.
Ve Steiner'ın dikkatini çektiği bir diğer kavram da taklittir arkadaşlar. Çocuklara baskı yapılmamalı, taklit etme iste, isteği içlerinden geldiği gibi olmalı. Ve çocuklar büyüklerini gözlemler ve onu taklit ederler. Fakat bunun baskı içerisinde değil, çocuk istiyorsa bunu yapabilmeli, buna uygun ortamlar düzenlenmelidir. Söylemi bu yöndedir. Bir de arkadaşlar çocukların tedirgin olmamaları için sözlerden aldıkları iletiyle duygudan aldığı ileti aynı olmalıdır. Yani bir çocuğa güzel derken azarlar gibi dememek lazım. Neden? Güzelin taşıdığı, kavramın taşıdığı ifade ile bunun söylem tarzı birbiriyle doğru orantılı olursa çocuğun süreç içerisinde daha rahat olduğu, tedirginlik yaşamadığı, kaygıdan uzak olduğu izlenir arkadaşlar. Bu nedenle yetişkinlerin her türlü davranışlarında samimi olmaları beklenir. Hani istemeden bir şeyi yapmaktansa hakikaten yapmayın daha iyi der. Yani çocukla oyun oynamak istemiyorsunuz ama çocuk oyun oynamak istediği için ona dahilsiniz. Çocuk bu süreci anlar arkadaşlar, kaçırmaz. O yüzden hakikaten oynamayacaksınız. Oynamayın ama gerçekten oynamak istiyorsanız sürece dahil olun. Çocuk bunu iyi gözlemler Steiner'a göre. Şimdi Steiner'ın yine söylemlerinde anaokullarında öğretmenler çocuklara özgü kavramları kullanmamalı. Hani bazı yetişkinler de bunu çok fazla yapar. Çocuğa gerçekten artık çocuktan ne anlıyorsa bu yetişkinin çocuksu konuşmak, köpeğe köpek demek yerine kuçu kuçu hav hav demek. Yani çocuk aslında olanın bitenin farkında. Çocuğa böyle ekstradan böyle çocukmuş gibi davranmak Steiner'ın söylemlerinde yoktur arkadaşlar. Diyor ki ona köpek deyin diyor. Kuçu kuçu hav hav demek çok anlamlı değil. Neyse adı ona bunu söyle ve çocuk daha rahat, zengin anlatıma sahip olsun der. Yine çocukların e, dinleyerek, taklit ederek daha zengin zihinsel gelişimleri gerçekleştirdiği burada karşımıza gelir. Çocuklardan radyo ve televizyonu uzak tutun der. Yani Steiner'ın yaşadığı döneme baktığınızda söylemleri bugün bile o kadar çok işimize yarıyor ki. Ama biz bugün ne yapıyoruz? Çocuk birazcık çevredekileri rahatsız etmesin düşüncesiyle, ki bu düşünceye de hiç anlam vermiş değilim. Cep telefonunu ya da tableti çocuğun eline veriyorsunuz ve saatlerce oradaki bir videoyu izleyerek çocuk sakin sakin duruyor. Bu anlamlı bir şey değil diyor Steiner. Ve şunu vurgular. Yapay iletişimden uzak durun, gerçek iletişime destek verin. Çünkü yapay iletişim doğal iletişim yerine geçmemelidir. Onun duygusunu asla veremez ifadesini kullanır. Çocukla birebir bireyin ilgilenmesi ön plandadır. Program yine canlı tutulmalıdır. Çocukların ihtiyaçlarına uygun olmalıdır. Günlük işler de eğitimin bir parçası olmalıdır arkadaşlar. Yaparak, yaşayarak öğrenme önemli bir süreçtir.
Kesinlikle oyuna yer verilmesi gerekir. Fakat bu oyunlar önceden tasarlanmış oyunlar olmamalı. Buraya dikkat edin bence. Steiner'ın söyleminde yapılandırılmış oyuna yer yok. Çocuğun doğasından gelen, kurgusunun çocuk tarafından gerçekleştirdiği oyunlar ön plandadır. Ayrıca süreçte doğaçlama gerçekleşmelidir arkadaşlar. Ee, önceden yapılandırılmış bir sürece yer vermemek gerekir. Bu sayede çocuğun, yani doğacı, doğaçlama olarak gerçekleşen bir oyun sayesinde çocuğun hayal gücünün gelişmiş olacağı, yaratıcılığının destekleneceği ve beraberinde yeni deneyimler edineceği çok rahatlıkla söylenebilir. Steiner'la sürecimizi tamamladık. İlerleyen dersimizde ekolojik kuramla yine karşınızda olacağız.